Beşiktaş Ziraat Türkiye Kupası beşinci tur mücadelesinde sahasında Altay'ı bir sıfır yenerek son on altı turuna yükseldi. on beşinci dakikada Ghezzal'ın sağdan ortasında ceza alanı içinde Atiba topu kafayla Oğuzhan'ın önüne bıraktı. Oğuzhan'ın bekletmeden pasında altı pasın önünde topla buluşan Batshuayi'nin rakibini geçtikten sonra dokunduğu meşin yuvarlağı kaleci Cihan çeldi. Karşılaşmanın ilk yarısı golsüz tamamlandı. altmış birinci dakikada Beşiktaş öne geçti. Ghezzal'ın sol çaprazdan kullandığı serbest vuruşta ön direkte topla buluşan Josef'in yerden vuruşunda kaleci Cihan meşin yuvarlağı tokatladı. Altı pasın hemen önünde topu alan Atiba bekletmeden yaptığı vuruşla topu ağlara gönderdi. Maçta başka gol sesi çıkmayınca karşılaşmayı bir sıfır kazanan Beşiktaş adını son on altı turuna yazdırdı. Ziraat Türkiye Kupası'nda beşinci tur maçlarının sona ermesiyle son on altı turuna yükselen ekipler de belli oldu. Kasımpaşa, VavaCars Fatih Karagümrük, Sivasspor Kayserispor, Konyaspor Trabzonspor, Aytemiz Alanyaspor Göztepe, Atakaş Hatayspor Alanyaspor, Fenerbahçe Bandırmaspor, Adana Demirspor Gaziantep Futbol Kulübü, Altaş Denizlispor ve Beşiktaş Türkiye Kupası'nda son on altı turuna adını yazdırdı.